Unutma Mehmet'im, can sıkıntıları böyledir işte. Hevanın, şehvetin, gazabın, pis nefsin, pisliğinden doğan şeyler de vardır, can sıkıntıları vardır. Yani çoğu insan örneğin nefsin kurbanıdır. Çünkü nefste olan insan Rabbil Alemin'i nefsler biliyor, ruhlar biliyor zaten. İnsan dünya insanı bilmiyor, unutuyor ya da kaçıyor işte. Ee, insan bazen ne yapıyor? Ee, kısa yoldan zengin olmak isteği var ya örneğin. Bundan doğan can sıkıntıları vardır. İşte o can sıkıntıları Allah için olmuyor. Nefsinin kurbanı oluyor. Çünkü insan haddi aştığı zaman, Allah'tan yüz çevirdiği zaman ister zengin olsun, ister fakir olsun, hep sıkıntılı yaşamak zorundadır. Hep sıkıntılı yaşamak zorunda. Kaçamaz. Kaçamıyorlar da zaten tekim. İşte bu sıkıntıların giderilmesi için de Allah'a kul olmak lazım. Resulullah'a iman etmek, itaat etmek gerekiyor. Tasavvuf ve lisanla mürşid-i kamil mükemmele e, tabi olmak gerekiyor. Çünkü hayır, hayırlılardan gelir. Öyle sanıp da zan yapıp da dönersen deli gibi hep esfelin kalır, emmare kalırsın. O, o Allah muhafaza etsin. Yazar çizer diyor ona. Yüce e, Allah Azze Celle Celaluhu yazar çizer diyor. Nefse emreder. Ne demek? İşte yazar çizer. Ne iş ise yorumunu yapar. Can sıkıntısı iki nokta üst üste koyar. Küçük kafasıyla küçücük böyle hesaplar yapar. Yazar, çizer, bağlar. Allah muhafaza etsin. Ama nasihat da geldiği zaman işte Mürşid-i Kamil Mükemmel Sultan Hazretleri gibi zatlar o yüzden çok lazım. Onların kapısında bunlar var. Onların kapısında var. Bak düşün şimdi, onun kapısında olmayanları modernlere bak. Herkesin bir inancı var. Bir şekilde bir mezhebi var, bir şekilde bir yani bir başında bir amirleri var. Takip ettikleri insanlar var. Oralardan neşir oluyorlar, öğreniyorlar, yaşıyorlar. İşte o yüzden bozuk olduğu zaman insan hakikate yüz çeviriyor. İşitiyor, hakikate yüz çeviriyor. Söylemler halbuki hepsi ilahidir, ona yüz çeviriyorlar. İşte bunun ister sofu olsun ister olmasın. Kayde budur. İnsan o yüzden e, levvameye bir tasavvuf da bir tarikat-ı Ali ile ama kamili mükemmel Sultan Saki gibi bir zat lazım. Öyle bir zatla birlikte levvame yolculuğuna çıkarsa insan o zaman nasihat alan oluyor, işitiyor. Ondan öncekiler işitmiyor. Kulakları var, işitiyor ama gönül kulakları yok Mehmet'im. Gönül kulakları yok. Onlar zahiri kulaktan işitiyorlar. Varlıktalar ya, unutma esfelin emmarı varlık iddiasındalar. Benlikteler. O benlikleri yüzünden zaten ben Allah'ı biliyorum zannediyorlar. Şimdi niye? Kim nefsini bilirse Allah'ı bilir değil mi? Yani kim kendini bilirse Allah'ı bilir oluyor ya. Otomatikman Mehmet'im o insan kendini bildiği için Allah'ı da bildiğini zannediyor. Onlar kulaklarına mahkumlar, gözlerine mahkumlar. Onlar gayba e, yüz çeviremezler.
Onlar manevi sohbete, muhabbete gönül çeviremezler Mehmet'im. Gönül çeviremezler, çeviremiyorlar da zaten. Sofisi çeviremiyor. yirmi yıl, otuz yıllık bir yola gidiyor, aynı. Şekli değişiyor, yaşı değişiyor, yaşlanıyor, zihniyet aynı. Halbuki bir tarikatı aliye bir insanı, bir kamili mükemmel mürşit, bir insanı inan çamurdan alır. Yani bu altının işlemi var ya, topraktan, derelerden çıkartıyorlar. Ama ne oluyor? Bu e, işleme girdiği zaman kıymetli oluyor. O zaman da kıymetli. Ama o kıymet çıkartıcıya göre kıymet. Onu satmazsa, alıcısı olmazsa ne olacak? Beş para etmez. Alıcısı onu kuyumcu atölyelere göndermezse ne olur? Arada kalır. Ama vitrine koyduğu zaman, kadın onu gördüğü zaman altın birden bir enerji veriyor, elektrik veriyor değil mi? Bak gördün, kıymet ne zamanmış? E, saf kan bilezik olunca, saf kan küpe olunca, saf kan boyunluk olunca. Bak kıymet tam orada oluyor. İşte bir sofi eğer nasipli olsa Mehmet'im, senin gibi nasipli olsa işte onu alıyorlar, e, yüzleştiriyorlar, hidayeti gösteriyorlar, delaletli olduğunu gösteriyorlar, levvameye ulaştırıyorlar. İşte o sofi ben hastayım diyebiliyor. O sofi ben kusurluyum diyor. Ben bildiklerimi zannediyordum ki bilmekmiş değilmiş bu. Benim içimde bir ben varmış diyor. Aman Allah'ım diyor. İyi ki öyle ölmemişim diyor. İşte ona mürşid alıyor. Tabii ki nasip olursa bu zor zamanlar, unutma, iman kurtarma devrinde zaman sapkın kazanıyor. Yani yetmiş iki fırkayı sollamış durumda. Bireysel bireysel inançlar çıkmış. Bireysel, bireysel. Adam götüne beş on kişi de takıyor. yüz kişi bin kişi takanlar da var. Sapkınlık, dehşet. Bu FETÖ'cü diyelim örneğin. Bunlar mezhep dışı bir mezhep oluşum. Bak o yetmiş iki tanenin içine giriyor illa ama ayrı bir oluşum olmuş. Yani bunlar gibi bırak üç beş kişiyle de yapan var, böyle manyaklaşan var. Tehlike büyük. O yüzden kamil-i mükemmel mürşidin tasavvufiyetine girmek Allah'ın sığınağına, limanına girmektir. Her şeyi Allah zaten yapıyor. Sofi'nin güzeli bunu biliyor. Her şeyi yapanın Allah olduğunu biliyor. Ama sebebi inkar etmiyor. Cahiller sebebi kaldırıyor ama sebepte yaşıyorlar. Bak öyle bir aptallar ki kendileri sıkışınca hepsini yapıyorlar ama onlara mübah oluyor o anda. Sonra yapana da diyor ki sen şirkçisin diyorlar. Cehalet böyle bir şey. Allah muhafaza. Tek sebebi ne biliyor musun Mehmet'im? Nefsini insan anlamıyor, bilmiyor. Bilmiyor, bilmiyor.
Aynada gördüğünü zannediyor. İşittiklerini, işittiklerini e, tamam diyor. O kulağın işittiği neydi halbuki nefsi bilsen. Bak tasavvuf ne güzel değil mi Mehmet'im? Sana nefsini öğretiyorlar ki bak bunları biliyorsun. Kulağın işittiği, gözün gördüğü içerideki nefisin hakikatine göre görüyor, hakikatine göre işitiyor. Allah birdir. Öyle değil mi? Resulullah onun peygamberidir, kuludur. Öyle değil mi? Peki farklılıkları gördün mü? Neden? Nefsten kaynaklanıyor. Esfelin dünyasındasın Mehmet'im. İçerilerde sofilerin bazen de var. Ha, avam çoktur. Hepsinin ayrı bir din anlayışı var. Fırkalar yetmiş üçü geçti solladı. İnançlar yüzlerce binlerce oldu Mehmet'im. İmanlı ölmek o yüzden zor. Anlatamazsın. Anlatılamaz bunlar. İşitmek basit. İşitenler algılayamıyor. Sebebi ne gördün? Esvelin ve emmare kalıbında kalan insanın işittiği kulak var ya, göz gördüğü göz. Onlar bunları işitiyor ama gönül gözleri, kulakları yok. Yani nefslerinden haberleri yok. O yüzden isabet etmiyor. O yüzden düzelemiyorlar. Hepsi istiyor iyi olmak ya. Ama yok, tık etmeden istakat bu. İsteseler de olmaz. Allah nasip edecek Mehmet'im. O yüzden sımsıkı sarılacaksın nasihata. Sımsıkı şeriata sarılacaksın. Zaten her şeyi Allah böyle güzel ihsan ediyor. Sebepsiz yok Mehmet'im. Sebepsiz olmaz. Allah'ın sevdiği kul Sultan Saki'dir. Tabi evliyaları filan. Ben şimdi sultana bağlısın diye öyle söyleniyor. Sen sultana bağlısın, hep sultandır. Sultan Saki aşağı, Sultan Saki yukarı. Onsuz olmaz. Bütün evliyalar aynıdır. Sultan Saki'ye bağlı olduğu için böyle bileceksin. Böyle itaat edeceksin. İtikat edeceksin Mehmet'im benim. Bu yol böyledir. Bu yol sana güzel dedikleri zaman bunu sallamıyorlar. Bu yol sana gerçekten güzel. Ama unutma. Nefsini esfeline indirirsen, nefsini emmareye düşürürsen e, bu yol sana güzel olmaz. Bu yol seni maskara yapar. Ha, dikkat edeceksin, uyanık olasın, tamam mı?